Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedilerin en çok korktuğu 5 şeyden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bugün konumuz dediğim gibi kedilerin en çok korktuğu şeyler. Kedilerimiz tehdit hissettikleri veya ürkütücü gördükleri neredeyse her şeyden korkarlar. Aslında kedilerin kökenine bakıldığında kediler yırtıcı canlılar. Fakat yırtıcı olarak orta seviyede bir yırtıcı canlılar, yani besin zincirinin en üst seviyesinde değiller. Bu sebeple inanılmaz bir kendilerini koruma içgüdüleri var. İnanılmaz derecede korkabiliyorlar ve korktukları zaman da çok fazla stres yaşayabiliyorlar. Ki bildiğiniz üzere stres hayvanlarımızı hastalandıran en büyük etkenlerden bir tanesi. Aslında baktığımızda kedilerimizin korktuğu şeyler bazen bize çok saçma gelebiliyor. Yani neden korkar ki acaba bir kedi bundan diyebilirsiniz. Ama tabii onların ruh hallerini, onların psikolojilerini anlamak ayrı bir durum. Onların psikolojilerini anlayabilirsek neden korktuklarını da çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Arkadaşlar videoyu 2 saniyeliğine sizler için durdurdum. Videolarımı beğeniyorsanız hemen aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi videoya devam ediyoruz. Şimdi hemen kedilerimizin en çok korktuğu 5 şeyi saymaya başlayacak olursak ilk şeyimiz yenilikler. Yeni şeyler demek isterken bahsettiğim şey aslında yeni insanlar, yeni kediler ve yeni köpekler. Kedilerimiz sizlere, ailenize alıştığı için sizlerden tedirgin olmuyor. Fakat eve yeni bir insan geldiğinde veya yeni bir kedi geldiğinde onu tehdit olarak algılayabiliyor. Çünkü onu tanımıyor, ona zarar verip veremeyeceğini bilmiyor ve bu nedenle hemen kendini korumaya geçiyor ve sağa sola saklanmaya başlıyor. Kediler yeniliklerden korkarlar. Fakat insanlar bunu anlamadığı için mesela eve yeni bir arkadaşınız geldiğinde, kediniz saklandığında kedinizi tutup çıkartmaya çalışırsanız, kedinizi sürükleyip koltuğun altından veya saklandığı yerden çıkartıp ya bak bu zararsız, al sev gibisinden bir davranışta bulunursanız kediler o durumlarda çok fazla stres üretiyorlar. Bu nedenle evinize arkadaşınız geldiğinde veya yeni bir şey geldiğinde akışına bırakın. Kediniz saklansın, kendini tehditte hissediyorsa kendini güvenli alanına alsın. Daha sonra kendisi çıktığında, kendisi yavaş yavaş tanımaya başladığında, o kafasındaki tehdit düşüncelerini silmeye başladığında onu ödüllendirerek, bir ödül şekeriyle, ödül mamasıyla ödüllendirerek mutlu edebilirsiniz. Bu yüzden kedilerimizin en korktuğu şeyler arasında olan yenilikler oluştuğunda kedilerimizi lütfen bunlarla tanıştırmak için zorlamayalım arkadaşlar. Bunun dışında kedilerimizin en çok korktuğu diğer şey yüksek sesler. Kediler bizlerden kat kat daha fazla algılıyorlar yüksek sesi ve farklı bir ses olduğunda çok fazla korku yaşıyorlar. Birçok kedi örneğin Örneğin birçok kedi elektrik süpürgesinden <laughs> Hüsrev gene sabotaj peşinde. Dediğim gibi birçok kedi elektrik süpürgesinden, saç kurutma makinesinden veya fazla yüksek sesten kaçar. Bazı kediler elektrik süpürgesini seviyor. Tabii o alışmalarından kaynaklanıyor ama her kedi için geçerli bir durum değil bu. Ki siz de zaten bir kedi sahibiyseniz biliyorsunuzdur, elektrik süpürgesini çalıştırdığınızda kediler saklanacak yer ararlar. Aynı zamanda binanızda bir tadilat varsa mesela oturuyorsunuz böyle hiçbir şey yok ve bir anda bir matkap sesi gelmeye başladı bir yerden, yüksek bir matkap sesi. Kedilerin bir anda kaçacak ve saklanacak yer aradıklarını görürsünüz. Bu durumun tüm sebebi kedinin kendini tehdit altında hissetmesinden kaynaklı ve o an gerçekten çok yüksek stres üretiyorlar. Bırakın kendi güvenli alanlarında, kendi güvenli gördükleri saklanma alanlarında saklansınlar. Ayrıyeten kedilerinizi süpürgeyle veya saç kurutma makinesiyle korkutmaya çalışmayın, üstüne gitmeye çalışmayın. Bu daha kötü bir sonuç doğuracaktır. Aynı kuşlarda el travması gibi kedilerde de süpürge travması veya saç kurutma makinesi travması yaşatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şeylerden uzak duralım. Kendi hallerine bırakalım. Kedilerimizin en çok korktuğu üçüncü şey veterinere gitmek. Benim kedilerim çok sakin olmasına rağmen veteriner videolarından da biliyorsunuz, veterinere gittiğimiz videolarından çok sakinler. Fakat korkmadıkları anlamına gelmiyor. Benimkiler korkunca pusuyorlar, sakinleşiyorlar ve kendilerini salıyorlar. Böyle gergin bir şekilde bekliyorlar sadece. Fakat kimi kedi korktuğu an saldırıya geçebiliyor, cırmalıyor, ısırıyor, kaçmaya çalışıyor. Ki bunların hepsini veteriner videolarında görüyorsunuz. Birçok veteriner hekimin de YouTube kanalı var. Oralarda da böyle çok agresif kedilere denk gelebiliyorsunuz. Bu tamamen korkudan kaynaklanan bir şey. Kediler veterinerden niye korkuyor peki? Çünkü güvenli alanlarının dışına çıkıyorlar. Bir, kediler evlerinin dışına çıkmayı sevmezler. Köpekler gibi yeniliklere çok açık canlılar değiller. İkincisi, bilmedikleri bir varlık, bilmedikleri bir canlı onları eline alıyor, onu tutmaya çalışıyor, onu sıkıştırmaya çalışıyor. Üçüncüsü de sıkıştırdıktan sonra canını yakan bir şey yapıyor. Tabii bunlar kedilerde ister istemez yüksek korku, yüksek strese sebep oluyor. Ama veteriner konusunda biraz mecbur kalıyoruz. Çünkü hastalıklarında, aşılarında mutlaka veteriner kliniklerine gitmek zorundayız. Mecburen bu zamanlarda birazcık korkmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Bir başka en korktukları şey salatalık diyeceğim ama salatalık burada gerçek manada salatalıktan bahsetmiyorum. Videolar görmüşsünüzdür eminim, kedilerin arkasına böyle salatalık bırakıyorlar. Kediler inanılmaz bir şekilde korkuyor, sıçrıyor, zıplıyor, kaçıyor. Fakat burada kediyi korkutan şey aslında gerçekten salatalık değil. Kedinin korktuğu şey tamamen çevresinde farklı bir cisim belirmesi. Genelde bu şakaları yapanlar kediye mama veriyorlar. Kedi mama yerken sessizce arkasına salatalık bırakıyorlar. Kediler özellikle mama yerken çevresini çok fazla gözlemleyen hayvanlar. Bazen dikkat ederseniz kediler mama yerken kafayı kaldırır, bakarlar, geri yemeye devam ederler.
Bu da tamamen çevrelerinin güvende olup olmadığını kontrol etmelerinden kaynaklanıyor. Ve bu arada çevrede olan değişikliklere karşı aşırı derecede duyarlı oluyorlar. Siz kedi mama yerken sessizce arkasına bir cisim yerleştirdiğinizde, yani ortamda bir şeyi değiştirdiğinizde kedi ani bir şekilde irkiliyor. Ve bu da onun zıplamasına, kaçmasına sebep oluyor. Aslında siz bunu şaka olarak görüyorsunuz ama bu kedi için bir şaka değil. Onun için büyük bir tehdit, onun için büyük bir stres kaynağı. Böyle şakaların yapılması da kedilere çok doğru değil arkadaşlar. O an sizi güldürüyorlar, neşelendiriyorlar, eğlendiriyorlar belki ama kendi iç alemlerinde hiç de o duyguları yaşamıyorlar. Sizi birinin böyle aniden hiç beklemediğiniz anda cin tutturacak kadar korkuttuğunu düşünün. Ne demek istediğimi gayet net anlayacaksınız. Kedilerin 5. olarak sevmediği şey su arkadaşlar. Su bazı kediler çok seviyor, bazı kediler hiç sevmiyor. Kimi kediler çıkar musluğa kendi başına su içer. Kimisi suyun altına girer, kimisi kolay bir şekilde banyo yapar ama kimisi de asla o suyun altına girmek istemez. Suyun altına girmek istemeyenler çoğunlukla %80 seviyesinde diyebilirim. Kediler genelde kendilerini temizleyen hayvanlar. Yani bir suyla yıkanmaya çok fazla ihtiyaç duymazlar. Fakat evde beslediğimiz zaman bazen kedilerimizi yıkamak zorunda kalabiliyoruz. Bu durumlarda kedimizi suyun altına zorluyoruz. Yani küvete girmeye zorluyoruz, musluğun altına girmeye zorluyoruz. Kedi bir şeyin kendinin kontrolü altından çıktığını hissettiği an, kendinin zorla oraya sokulmaya çalıştığını hissettiği an gerçekten çok fazla korkuyor ve çok fazla strese giriyor. Ve çoğu kedide de bu yüzden yine su travması oluşuyor. Suyun altına bir daha hiçbir şekilde girmek istemiyorlar. Bunun aslında çok kolay bir alıştırma yöntemi yok. Ama zamanla yavaş yavaş yani çok zorlamadan yıkamaya çalışırsak belki alışabilirler. Dediğim gibi kedileri en çok korkutan şeylerden bir tanesi de su arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin sebebi kedilerdeki stres kaynaklarına birazcık hakim olmanız. Kedilerde stresle ilgili daha farklı videolar çektim ve çekeceğim ama bunlar da kedileri korkutan ve strese sokan şeylerden bazıları. Bu videoyu böyle hızlıca sizlerle kısa ve güzel bir şekilde hazırlamaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir de şunları eklemek istiyorum videonun sonuna. Eğer bir kediniz korkuyorsa korkusunun üzerine gitmeyin. Yani korkusunun bu insanlar için geçerli olabilir fakat kediler için geçerli değil. Kediyi dediğim gibi alıp korkusunun üzerine atmaya çalışmayın. Bırakın saklansın, siz ona küçük ton balığı verin, ödül maması verin, ödül şekeri verin ve rahatlamasını sağlayın. O rahatladıktan sonra, birazcık sakinleştikten sonra ilgisi zamanla dağılacak ve korkusunu yenmeye başlayacak arkadaşlar. Ne oldu babacığım? Ne oldu, yoruldun mu? Koştun koştun yoruldun mu ha? Hı? Hı? Yoruldun mu sen? Gel. Gel bakalım. Neyse arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca tüm sorularınızı yorum kısmından ve açıklamadaki Telegram kanalından sorabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.